Merhaba arkadaşlar. Yeni kanalımız hayırlı uğurlu olsun. Burada Attack on Titan, Minecraft ve belki Spawn adlı oyunun videoları gelebilir. Bu kanal Ertunç'un, arkadaşım Ertunç, Hazar ve benim kanalım olacak. Ve bu da Attack on Titan multiplayer bölüm 1.
Videoyu baştan başlatma şansımız var mı?
Niye ki?
Çünkü tuşlarım çalışmadığı için daha ilk Titan'da öldüm.
Okey, ben son bir tane Titan kaldı zaten. Sen direkt şimdi canlanacaksın ya. Attack on Titan hakkında bilgi verelim Hazar. Hazar konuşsun, ben kekeliyorum, ağzımda sürekli kelimeler dolaşıyor.
Şimdi Attack on Titan anime bir series. Çok da güzel yani. Ben izledim.
Püf.
Bence çok güzel bir oyun. Karakterler var. Yani kendi karakterinizi ve şehrinizi seçiyorsunuz. Şu karşınıza pek fazla zeki değiller. Sadece boyunlarından ölüyorlar ve şu an Bora onlara yem olmak üzere. Boyunları dışında hiçbir yerden zarar veremiyorsunuz. Bir tek gözlerine vurabilirsiniz. O zaman da yine öldürmüyor. Onun dışında iki tane titan çeşidi var. Birisi anormal titan, diğeri de normal titan. Yani şu gördükleriniz normal titandır. Normal titanlar koşuyor ve bazıları da sürünüyor. Yerde sürünerek.
Hazar, bir şey söyleyeceğim. Sen sesin azıcık daha kötü geliyor şu an. Gerçekten kulaklıkla zor duyuyorum. Duyulmaz muhtemelen. <laughs>
Heh, tamam. Duyuyorsun değil mi şu an?
Ha? Azıcık daha yakınlaştırsan, ağzını soksan böyle. Mikrofona falan. Yani iyi olurdu yani bence. Aa! <laughs>
Peki nerede bu?
Hop, olmadı. Geber. Oyun hakkında daha fazla bilgi verebilirsin. Ben sok dediğimde sözüm kesilmiş oldu. Kötü oldu.
Tamam. Peki. Şu an bu karakterlerin adı Levi. İkimiz de aynı karakter olduk. Ayrıca bu karakter çok fazlasıyla bana benziyor. O yüzden zaten yani şu an bu karakter olduk.
Hayır Hazar.
Bir de en hızlı karakter de bu. Bu filmindeki en havalı, en cix karakter de bu bence. Ama bunun dışında daha bir sürü karakter var. Hepsini vererek Levi'nin özel hareketi dönerek vurma.
Ah neyse, aldın sen onu. Hazar hayır. Hazar evet.
<laughs> Ya inanamıyorum.
Öldü mü?
Hayır, ölmedim.
Oyunda 3 zorluk seviyesi var. Birisi normal, birisi anormal, diğeri de abnormal. Kesinlikle oyuna ilk başladığınızda abnormalde oynamayın. Daha 5 dakika geçmeden ölürsünüz.
5 dakika mı?
Evet.
Böyle ağ atarak dolaşabiliyorsunuz.
Abi.
Yani kablo.
Ya benim sağ tuşum geç çalışıyor. Özel hareket.
Bu arada videoda ses kayması <laughs> olabilir. Yani bir önceki çektiğimizde azıcık kaymıştı. Ve videonun yarısı gözükmemişti. Aa, ben kronometreyi başlatmayı unuttum. Dur. Sen onu öldürmeden ilk önce ben bir kronometreyi
Evet.
başlatayım. Tamam. Bu video o zaman hani bu 5 dakika geçmiştir herhalde. 5 dakika ile birlikte yani 15 dakika tutacağım işte. Çok uzatmaya gerek yok. Hı, şuradan ses geliyor. Ve ben bu oyunu hani böyle grafiklere bak, uf, hani böyle yapmayın çünkü en düşük hani piksel seviyesiyle oynuyorum. En düşük.
Ben de en yüksek piksel seviyesiyle oynuyorum.
Sen mi? Hı. Evet. Neden böyle oynuyorum diye soru. Aa, Hazar, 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 Hazar ölüyorum. Hazar ölüyorum. Hazar hayır.
Evet, ben de
Aa, gerçekten mi?
evet, ben de gerçekten bu.
Vay canına, vay canına. Evet.
Yani şu an biz
Bilgisayarım kastırmasın diye böyle iğrenç grafiklerle oynuyorum, evet.
şu an bizim daha,
Normalde gölgeler falan da var.
evet süper. Her neyse.
Uf.
Biz daha 3. wave'deyken öldük, ne kadar berbat oynamayın demeyin çünkü biz yaklaşık bir 8. 9. wave'e kadar geliyoruz burada yani. Uzun zamandır oynamadık.
Hazar. Evet, bence de biz berbat oynuyoruz. Tamam. Arkadaşımı öldürdüm.
Ha, bu arada 1 ve 2, 1, 2, 3 basınca fişek atıyor. Birisi yeşil, diğeri kırmızı, diğeri de siyah. Normalde filmdeki anlamları kırmızı anormal titan, yani size söyleyeceğim koşan ya da sürünen titan. Yeşil başarılı görev ve kırmızı da ay, siyah da başarısız görev. Tabii bizim burada bir görevimiz olmadığı için biz onları farklı anlamda kullanıyoruz. Yeşil buradayım, siyah buraya gel, kırmızı da yine anormal.
Ha, evet, bir anormal titan örneği şu arkadaş koşuyor bakın. Böyle üstümüze atlıyor. Sonra tekrar ayağa kalkıyor.
Sonra biz arkasına geçiyoruz, boynunu çıkarıyoruz ve öldürüyor.
Sürünen titanı ikinci videomda gösterdim. Nasıl bir şey abi? Birinci videoyu çekerken ikinci videomda sürünen titanı gösterdim diyorum. Değişik bir şey değil mi? Birinci videoyu ikinci videodan sonra çekiyorum.
Şu an ben havaya mı vuruyorum?
Çok değişik.
Bu arada lag oluyor ya. Ben ne vuruyorum? Ha son.
Öldürdün.
Aslında vurmadım şu an. Tam ensesinde duruyor. Vurmadım, öldü. Çünkü daha önce 7 kere vurdum.
Laglı bir oyun. Ha, bu arada biz ormanda oynuyoruz. Neden? Neden? Çünkü şehirde 15 titan birden oluyor ve benim bilgisayarım kasıyor.
Bora o yüzden biz de ormanda oynuyoruz. Ama bu orman 3 değil mi? Bu Forest 3.
Orman 3 ve Orman 2. Şimdi Orman 2 ile Orman 3'ün arasında ne fark var?
O
Orman 2'de bir kere öldüğünüzde tekrar canlanamıyorsunuz.
veya
Orman 3'te canlanabiliyorsunuz yani.
ayrıca da orman 2 ve orman 3'te bunlar dalga dalga geliyorlar. Yani bölüm bölüm. Ama orman 1'de direkt
Nasıl ölmez? Daha neler, nasıl ölmez? Çok manyak bir ölüm yapıyordum neredeyse ya. Fizik kuralları işte. Ve benim giderek daha fazla kasmaya başlıyor.
yani
Çünkü titan sayısı artıyor giderek, hani birinci wave'de 3 kişi oluyor, ikinci wave'de 2 kişi oluyor ve titan sayısı arttıkça benim kasma da artıyor. Hazar öleceğim.
oraya kadar nasıl yetişeyim?
Ben sadece öleceğim dedim. Başkasının ekranını izlerken böyle sanki kendisi ok atmıyormuş gibi oluyor. Değişik oluyor. Oyun yavaş gibi oluyor. Hazar göbeğine vurmaya <laughs> çalışıyor. Hazar dikkat et. Öldü. <gasps> Allah. Hazar tırmandı. Hazar vurdu. Hazar arkanda bir tane daha titan var. Heh. Hazar dikkat et.
Ya sağ tıkla tuşum çalışmıyor. Yani özel güç.
Farklı kişilerin farklı özel güçleri var. Bunu da ikinci videomda anlattım zaten. Çok mantıklı yine.
Şu an arasında sıkıştım ya.
Evet, bunu öldürünce giriyorum tekrar. Bu arada Wave...
Ne yapayım? Tuşum çalışmadı. Baba bastım çalışmadı. Bir dakika kontrolleri gireceğim.
Neydi şimdi ya? Abi.
Evet, neden çalışmadığını buldum çünkü kontrol ayarları değişmiş. Bu arada T'ye basarak ayarları değiştirebiliyoruz. Bir Ne işe yaradığını
Bu arada bu oyunu internetten hiç üye olmadan veya hiçbir şey indirmeden oynayabilirsiniz desem yalan olur.
kaydı indirmedim.
Çünkü bir şey indirmeniz lazım. Unity Web Player o 3-4 saniyede iniyor. Yani 3-4 saniye çok bile.
Çoğu kişi var zaten.
Gerçekten 3-4 saniyede iniyor.
Gerçekten bastığınız zaman diyoruz ve kendisi otomatik.
Hazır öleceğim. Heh, ölmeyeceğimmiş.
Çok fazla lag oluyor ya.
Bu kadarıyla yetin Hazar.
Bu arada lagın olduğunu söyleyeyim. Lag aynı şizofren hastalığı gibi olmayan şeyleri yapmak. Ama aslında bunlar benim ekranımda oluyor, bunun ekranında olmayan şeyler. Mesela ben kendi ekranımda bir titanın boynuna vururken abi titan ölmüyor boynuna vurduğunda. Buranın ekranında sadece bir ağaca yumruk atıyorum.
Hazar eminim lagı biliyorlar.
Sağ ol.
Hazar hayır. Olamaz. Hazar öldü. Hı.
Ya biz ne kadar kötü oynuyoruz. Normalde 6. 7. wave'e kadar geliyorduk. Şimdi 2. wave'den daha öldüm ben. Tabii oynamayınca biraz.
Değil mi? Bugün ben de bilgisayar dersinde oynadım işte. Allah Allah dedim. Ne oluyor dedim. Bana dedim. Allah'ım ya dedim. Of ya dedim. Nedir yani bu?
Sonra bugün bilgisayar dersi yoktu.
<laughs> Ha? Kulüp benim, ben bilgisayar...
<laughs> Son titan'a. Bunu öldürsem ben de olacağım.
Bunu öldürsem sen de öleceksin. Neyse. Şimdi bir soru sormak istiyorum herkese. İdeal FPS seviyesi nedir?
O ne?
İdeal FPS seviyesi nedir? İdeali yani. Çünkü benimki çok mu düşük yoksa normal mi diye bilmek istiyorum. Yükseğin şeyini vermiyorum. Çünkü galiba 30'un yani altında herhalde benim 27-28 falan şu an. <gasps>
Zıplıyormuş. Bora Crazy X'i de başlatma, hadi öldür şunu.
Lütfen reklam yapma.
Hadi Bora öldür şunu ya.
Okey.
Son tren hadi.
Hayır. Sana vurmaya çalışıyordu.
Evet.
O sırada ben de tam önündeydim ya. Vallahi izledim resmen. Yapacak bir şey yok ama. Cenaze töreni.
Peki lan. Neredesin?
Görmüyor musun? Sağ tarafta.
Ha, şuradaymış.
Cesedim.
Peki. Başarısız görev. Siyah bayrak. <laughs> Evet. Evet, Levi'yi iyi tanırdık. Belki de çok fazla duyguları yoktu. Biraz da artistlik taslıyordu ama yani çok fazla artist duyguları yok. Süper dövüşüyor. Eğer birisi insanları öldürmek amacıyla yola çıkarsa eğer insanları öldürürse anında onu öldürür.
Dikkat!
Yani evet. Ama yine de herhalde. Evet. <laughs> Ben senin için bir şey söyledim, sen söylemesen mi?
Hı? Evet. Aynısından.
<laughs> İkimiz de aynı karaktersin. <laughs> Aynısından.
<laughs> Nasıl yani?
Nasıl yani? Boyuna vurdum öldü.
Çok da güzel vurdu Nazar ya. Böyle akıcı bir şekilde oldu. Çat diye gitti böyle. Aa, benim.
Ya şeyim çalışmadı. Sağ tık. Özel hareket. Özel hareket sağ tıklayınca yapılıyor.
Onları ben ikinci videoda anlattım zaten Nazar.
Ne güzel bana. Ertuğrul bugün açacak mı biliyor musun?
Hı?
Ertuğrul'cum bugün açacak mı?
Bugün valla bu zamana kadar açmadıysa bence açmaz. Ertuğrul'u da tanıştıracağım size. Çok iyi biridir kendisi. İyi de oynar.
Zaten gıcıklı.
Çok yardımseverdir. Her şeyini ödünç verir. Ayrıca çok da mütevazıdır.
Bazen gıcıklık gerek.
Yani ben çok seviyorum arkadaşım. Oldukça mütevazıdır.
Aynen.
Bak yine ölecektin Azar. Azar öl. <laughs> Heh, tamam, bir tane kaldı. Wave 2'yi geçeceğiz Azar. Ben inanıyorum, sen de inan.
Görüyor musun? Ne oluyor bize ya? Uzun zaman oynamadık, şimdi Wave 4'ü, yani Wave 4'ü geçemiyoruz. Hani biz Wave 8'e geliyorduk. Ne oldu o günlere?
Ha? Azar bir şey olmadı. Sadece antrenmansızız oğlum, ne oluyor? Hop. Ben de cana geldim. Ay cana geldim dedim ya.
<laughs> Vay, bir anormal, bir tane de büyük.
Hı? Nerede anormal? İstiyorum o anormali.
Küçük anormal.
İstiyorum. Uf. Nerede lan?
Büyüğü öldürdüm ve küçük anormaldi. Hayır, öldüm mü onu?
Ah.
Evet. Şu an ağzının içindeyim, fark ettin mi?
Hı?
Şu an
<laughs> Bana da bir kez olmuştu ama bir kez.
yardım ister misin?
Yardım. Ah, Allah değil. Yardım değil. Yardım değil. Ne titanmışsın be ya arkadaş yani. He, bu arkadaşların adı da Titan. İzlemenizi öneririm. Animesini.
Kesin öne
Pam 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 pam.
anime süper. 25 bölümden oluşuyor.
Para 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 para. Ah, tamam öldürdün ya. Oo bak.
Anormal. İki anormal. Öldüm.
<laughs> Dur şu ayağa kalksın. Arkamda değil mi?
Evet. <laughs> Burada kötü kelimeler kullanmıyorum. Küçük çocuklar izleyebilir.
Biz 7. sınıftayız. <laughs> Gerçekten 7. sınıftayız. Of ya.
Ha, biz 7. sınıftayız diye bunu küçücük çocuklar izlemeyecek mi yani?
Hayır hayır. Yani ben izleyenlere söylüyorum. Tabii birisi izlerse. Şimdi şöyle oluyor Azer. Şimdi benim geçen videolarım, yani Temmuz'da çektiğim videolarım izlenip de sadece 6 abone aldığı için, yani 6 tane video zaten 6 abone. Yani ben zaten ilk 5 hafta falan beklemiştim bir abone gelsin falan diye. Baktım kimse gelmedi. Ben de bırakmıştım işi de. Şimdi tekrar bir başlayalım dedik hani. Öyle ders zamanı, sınav zamanı. Ay sınav haftası değil mi?
Evet. Yarın deneme sınavı var.
Ama yarın sınav yok. Hı.
Hayır, deneme sınavı var.
Ne fark eder, ne fark eder. Deneme sınavına çalışılmaz.
Çok şey.
Yani sen çalışıyor musun?
Evet çalış. Evet.
Deneme sınavına.
Zaten oyun bitti. Evet çalışıyorum bu arada. Ben bütün sınavlara çalışıyorum.
Deneme sınavına da mı?
Evet.
Ben deneme sınavına çalışmıyorum. Hiçbir zaman çalışmadım. Hiçbir zaman çalışmayacağım.
Annenin odasına terlikle geldin de öyle demeyeceksin ama.
Annem terlikle kovalamıyor beni, tamam mı?
Neyle kovalıyor?
Beni annem kovalamıyor.
Peki ne yapıyor?
Isırıyor, cimcikliyor falan yani. Tamam.
Peki o da neyle geldiğini
Ailevi durumları konuşmasak iyi olur. Son bu öldüğümüzde bitireceğim.
ben tam götündeyim. Neyse.
Ertunç dedim bak sana. Kaba kelimeler kullanma. Sansür ederim bak. Sansür ederim. Sansür ederim. Bu bir olsun. Bir daha olmasın. Tamam mı? Sansür ederim. Çünkü uğraşamam şu an yani. Sansür ederim seni. Okey.
Aha beni eline aldı. Bora beni eline aldı. Bana ölüyorum Bora, öldüm. Neredesin sen Bora, ne yapıyorsun?
Çok alakasız bir yerdeyim ya. Hangisinin seni öldürdüğünü bari göster. De ben de onu öldüreyim.
Bu söylesi değil.
Ne fark eder hepsi öldüğünde.
Yine bunun boyunda ama siyah. Ben söyleyelim bu arada, Titanlar hiç zeki değil. Yani kafalarının içinde daha ne olduğunu bile bilmiyoruz. Sadece boylarında ölüyorlar. Cinsi organları yok. Cinsiyetleri de yok.
Arkadaşım sen bunları söyledin başta.
Evet. Evet, tamam. Bir daha söylemeye gerek yok.
<clears throat>
Bırak Crysis ya.
Abicim reklam yapma. Ayrıca onun adı Crazy X, tamam mı?
Crysis X.
Aynen öyle.
Crysis X falan gibi.
Ben hep öyle derdim. Hep de yanlış söylerdim. Ayrıca reklam yapma.
Ha, beni bu öldürdü.
Bu mu? Bu mu şimdi?
Evet bu.
Ah!
Sen benim. Oo 905.
Ne? 900 mü? Rekorun değil mi?
Evet. Hayır, rekorum 953.
Ah! Elini aldı beni. Öldürürsün.
Ama maalesef.
Neredeydin gerçekten?
Şunu öldürüyordum. Ha? Aman neyse, hadi gel. Hadi gel. Gel. Ölüyorum.
Tamam, ben de videoyu bitiriyorum.
Tamam.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı,
Oğlum.
beğenmeyi, description okumayı, yani
Ne? O ne be?
evet, description okumayı unutmayın. Yani eğer beğendiyseniz bunları yapın.
Oğlum, description be.
Ama emin olun, yani description okuyun.
Ne olduğunu açıklasan sevinirim.
<laughs> Türkçesi aklıma gelmedi, tamam mı? Ve hoşça kalın.
Evet, burası çok iyi anlattım.
Hoşça kalın.